Merhaba sevgili arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere yine çok pratik bir tarif vereceğim. Doktor Oetker'in kazandibi. Ne gerekiyor bunun için? Bir paket kazandibi poşetimiz var, üç buçuk su bardağı sütüm var ve tepside pişireceksek, eğer kızartacaksak e, margarine ihtiyacımız var. Ben bir yemek kaşığı koydum şu anda ve pişirmeye başlayacağız. Bu klasik bardakla bir, iki, üç, üç buçuk su bardağı sütümü tencereye alıyorum. Kazandibimi de boşaltıyorum ve ocağa almadan şöyle bir karıştırıyorum. Şimdi arkadaşlar kaynayıncaya kadar karıştırıyoruz. Kazandibimiz kaynadı arkadaşlar. Şimdi altını kısacağım. üç dört dakika kaynayacak. Kazandibimi şimdi ocaktan alıyorum. Arkadaşlar şimdi üzerindeki tarifte diyor ki dilim yapacaksanız yirmi altı santimlik tepsiye dökün diyor. Katlama rulo yapacaksanız diyor otuz santimlik tepsi yapın diyor. Benim bu otuz santimlik bir tepsi. Alüminyum tepsi diyor zaten. Şimdi margarinimi alıyorum tepsime ve her yerini güzelce yağlıyorum. Her yerini, sağını solunu, kenarlarını falan güzelce margarinle yağlıyoruz. Üzerinde margarin diyor, tereyağı da kullanabilirsiniz belki. Ben üzerindeki tarifi uyguluyorum çünkü. Şimdi kazandibimi boşaltıyorum. Şöyle güzelce düzeltelim. Bana göre bu tepsi büyük ama tarifte otuz santim diyor. Mecburen otuz santimlik tepsiye döktüm ben. Şimdi arkadaşlar ocağa alacağım. Her tarafını kızartacağım. Ocağımın altını yaktım. Kuvvetli ateşte çevire çevire her yerini kızartacağım. beş on dakika. Ortası kızarmaya başladı.
Kenarlarını da güzelce kızartacağım. Arkadaşlar artık alıyorum. Riske atmak istemedim. Çünkü nereyi yaparsam yapayım kenarların ortası daha çok kızarıyor. yedi dakika oldu. yedi dakikadır çevire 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 pişiriyorum. Şimdi artık altını kapatıyorum. Oda sıcaklığına gelmesini bekleyeceğim. Sonra buzdolabına koyacağım. iki saat bekleyecek. Şimdi arkadaşlar dolaptan çıkarttım. iki saat dinlendi. Uzun dilimler halinde kesiyorum. Kıvıracağım. Ee, her spatula ile yapamıyorum. Benim böyle bir baklava spatulam var. Böyle sıyırma işlerinde bu çok güzel oluyor. Onun için bununla yapacağım. Şurayı da düzleştireyim. Yani kendime yediğimde onu düzleştirmem ama şimdi görsel için düzleştireceğim. Evet, gördüğünüz gibi gayet güzel çıktı. Servis tabağımıza alıyoruz. Kazandibimiz çok güzel oldu ve şimdi süslemesini yapıyorum. İsterseniz süslersiniz, isterseniz süslemezsiniz. Böyle birazcık da tabağa. Çok güzel bir görüntü oldu. Beğenmeyi unutmayın. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Teşekkür ederim. İyi günler.